X gon' give it to you. Wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you.
Herkese merhaba, ben Beraber Minecraft Family Craft'ın 15. bölümündeyiz. Bu bölümde artık mod paketini vereceğim efendim. Mod paketini nereye verdim, hatta şu an vermiş olmam lazım. Videonun açıklamalar kısmına baktığınızda bir video linki göreceksiniz ya da kanal linki. Ona tıklayacaksınız efendim. O videonun açıklamalar kısmında mod paketi diye zaten paylaşacağım. Oradan bulabilirsiniz efendim. Bunu yapmamın nedeni ikinci kanalımız açıldı. İkinci kanalımızın ilk videosu zaten, onu görürsünüz. İkinci kanalımızda bu arada abone olmayı unutmayın. Şu an iki tarafta da abone ol butonu olması lazım. Onlara tıklayarak efendim abone olabilirsiniz. İkinci kanalımızdaki ilk videonun açıklama kısmında mod paketini verdim. Evet. Kısaca böyle diyeyim size. İkinci kanalımıza abone olmayı unutmayın efendim. Orada da çok da güzel şeyler yapacağız. Orada da çok eğlenceli videoları falan yapacağız efendim. Şimdiden söyleyelim ve video başlıyoruz efendim. Şimdi efendim. Şimdi içeriği doldurdum arkadaşlar. Böyle gardırop falan koydum. Göstereyim size. Hepsini aynı şekilde koydum yani. Bir de şunları falan, şunlar nereden gelir derseniz şurayı temizledim. Burası çok dağınıktı biliyorsunuz. Hani şey hep ot mod vardı. Daralıyordum ben. Ona kişiler ne oldu birden herkes şurayı yoğunlaştı birden. Neyse. Şurada çok ot mod vardı. He, uyumuş millet ondan. Ot mod vardı. Onlar da daralıyordum arkadaşlar. O yüzden artık bunları orayı temizlerken bunlar da içinden çıktı. Şunları da açayım hemen. Oha, Kalaşnikov çıktı la. Bakayım neler çıktı bakalım. Oo, Kalaşnikov dedim ya buna. Allah'ım yarabbim. M4. Şeker kamış falan. At şunu efendim. Bu ne ya? Kinetik rüzgar jeneratörü falan. Kaptan Amerika, Spider Girl falan. Bunlar da lazım olabilir efendim. Şunları da atalım şöyle. Hemen şöyle yaptıktan sonra efendim artık o uf çok iyi lan. Ta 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 ta. Neyse efendim sabah olsun. Ondan sonra akraba işlerini, hani şu demiştim ya bir önceki gün, şu akraba işlerini birazdan başlayalım efendim, sabah olsun. Abi şu böcekler. Şu kapıyı da kapatmadan olmuyor çünkü o zaman kişiler dışarı çıkmıyor. Hemen uyuyalım efendim. Uyuyalım uyuyalım uyuyalım. Bir tane daha çocuk yapsak mı? Hadi bir tane daha çocuk yapsak mı? Ya da şimdi boş ver ya. Bir tane daha çocuğumuz tam yetişkin olsun. Onu da... Ay kızım. Bak kızımın yatağında böcek varmış ya. Kapıyı da açayım. Hadi gezin bakalım. Şimdi efendim bir tane mesela şimdi bir tane... Ay bu ne lan, korktum böyle. Amcamız vardı. Amcamızın karısını da yengemiz yapabiliyoruz mu? Onu merak ettim ben. Bizim amca Brian'ın karısı nerede acaba? Brian amca sen misin? Değilsin. Abi çok karışık şurası ya. Şuna bakar mısın? Şu tenhadakilerden falan bulayım. Ben şunlardan bir tanesi mesela bir şey yapalım. Bu ne? Kız mısın sen? Tamam bu kız. Mesela bunu ne yapabiliriz? Bakalım şöyle. Anne yapabiliyoruz. Kız kardeş, kuzen, teyze, yeğen, nine, nesil, büyük babaanne falan. Ha. Şurada nesil oluyor. Bakırsam ne yapsam? Hiçbiri ya. Seni bir şey yapmayacağım.
Kapat. Bunu bir şey yapmayacağım efendim. Böyle bir yaşlı birini bulalım. Bizim dedemiz vardı. Dedemiz nerede dedemiz? Dedemi bulursam dedem bir tane... Aha şu bizim dedemiz bu mu? Ya dede, dede gel kan gidiyordum dedeme ya. Dedeme şimdi bir tane evleneceği birini bulacağım. Onunla evlendireceğim. Onu da büyük babaanne yapacağım. Büyük anne yapacağım yani. Bakayım yaşlı bir kadın. Yaşlı bir kadın skini. Aslında şu yaşlı değil ama yani şu an. Ay bu ne ya? Ne kadar tatlı. Çocuk gibi. Şu aralarından şu an en yaşlı görüneni bu. Sen beni takip et bakayım. Yaşlı değil ama işte en yaşlı görüneni şu an o. O yüzden onu şey yaptım. Böyle yaşlı bir tip falan yok bu oyunda. Kızlarda. Yok ya. Şunlar zaten yaşlı mı diyeyim onu da anlayamıyoruz. En iyisi onunla bir evlendireyim değil mi? Tamam. Aa, benim şimdi evlilik yüzü yapmam lazım. Aa, şu evin kapısını açılmıyor, çocuk içeride kalmış. Evlilik yüzü yapmam lazım. Ah, şimdi evlilik yüzü yaparken 3 tane demir yan yana koyunca arkadaşlar şey oluyor ya. Başka bir modla çakışıyor sanırsam. Onu nasıl yapacağız? O evlilik yüzünü yapmak sıkıntı ya. Baksana şöyle koyunca normalde evlilik yüzü olması lazım. Dur. Şuradan evlilik yüzük. Evli. Telefona mesaj geldi bu arada. Kusura bakmayın. Şöyle yapayım bak. 3 tane demir külçesi böyle koyunca olması lazım ama. Dur şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Olmuyor işte, bu çıkıyor ya. Sinirim bozuluyor ya. Telefona mesaj gelme ya. O arkadaşlar evlilik yüzünü ben mecbur game mode'dan alacağım. Çünkü modla çakışıyor. Bunu game mode'dan alacağım. Şu demir külçelerinde çöpe atarım olmazsa. Hatta şöyle şuraya şimdi bırakayım da onu ben atarım arkadaşlar. Game mode'dan mecbur evlilik yüzü alacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çünkü modlar çakışıyor herhalde. Anlamadığım bir şekilde yapılmıyor o. Ya normalde yapılıyordu. Ben başka bir tanesi bir önceki bir kere denemiştim, yapmıştım. Game mode 0 yapayım şimdi. Heh. Gelin bakayım sizi bir evlendireyim ben. Etkileşim hediye hop. Ben senin deden oluyorum. Dedemizi evlendiremiyor muyuz yani? Allah Allah. Dur bakayım. Şimdi büyük büyük nine yapayım seni de. Ninemsin. Şimdi ninemle dedem evlenmiyor mu? Aa, olmuyormuş. Neyse efendim. O zaman evlendirmeden önce yapacaktık o işi. Neyse hediye bakın ne verdi. Oo. Bakayım sen ne verdin dede. Tamam efendim. Sizler de senin de benim ninemsin artık. Nine! Nine! Tamam artık takip etme dedim. Şimdi gelirler buraya mal gibi gelirler işte. Beni de deli ederler. Tabi buradan çıkamıyor onlar. Anlamıyor onu. Neyse benim ninemizi yaptık. Başka bir şey yapalım bu sefer. Bir tane amca yapasım var. Şu adam tam amcalık ama şunu kravat mı yoksa haç işareti mi? Herhalde haç işareti. Rahip dediğine göre. Haç işaretini yapmayacağım. Sen benim amcam ol lan. Dur. Amcam değil de şeyim ol. Kuzenim falan ol. Gel bakayım şuraya. Şunu da yeğenim yapacağım.
Takip etme. Dur, takip ederken dur anlamında takip etme dedim. Heh, gel bakayım bir. Dur oyun donma oyun. Oyun dondu. Heh. Şimdi sen benim kuzenim ol. Tamam mı? Kuzenimsin artık. Sonra başka kim? Bir tane daha yeğen yapacaktım. Bir tane genç bir çocuk gibi bir şey vardı. Hadi sen de benim yeğenim ol. Takip et beni bakayım. Seni de yeğenim yapacağım. Dur orada. Seni de yeğenim yapacağım. Bu şekilde arkadaşlar sülalenizi yapabilirsiniz. Deyin artık senin yeğen. Yeğenim oldu benim artık. Şöyle özel yardım istediğim bakayım ne ver, bir şey verecek mi? Yapmadı. Etkileşim konuş diyeyim 441 iyi iyi bayağı iyi. Tamam, sen artık takip etmeyi bırakabilirsin. Hareket edebilirsin. Amca! Amca senin karın nerede? Şu mu? Yok bu değil. Amcamın karısını bir görsen onunla bir onu da şey yapacağım. Teyze yapacağım. Amcamın teyze akraba evliliği olacak ama bir şey olmaz. Başka ne yapabiliriz? Başka yapacak bir kimse yok şu an sanırım. <clears throat> Aklıma geldikçe yaparım arkadaşlar. Bir tane daha yeğen yapayım olmazsa. Şu abi şunun bakışa bak, kaşlara falan. Marta kaş. Gel bakayım. Takip et beni. Dur. Dur bakayım orada. Seni artık yeğenim yapacağım. Yeğenimsin sen benim. Bir de arkadaşlar kendimiz erkek kardeş kız kardeş falan yapsak mı ya? Böyle bunların amcası olur hem de. Bilmiyorum, onu da belki yaparım. Bizim çocuklara şimdi evde mi acaba? Dur bakayım. Aha bakın gördüğünüz gibi evde sıkışmışlar. Kapıyı açmayınca çıkamıyor gerizekalılar. Onu anlamadım. Çok saçma. Neyse onlar orada kalsın efendim. Şimdik. Şimdi buradakiler. Siz burada niye hep buradasınız bakayım? Siz niye hep buradasınız? Ben sizi bir türlü anlamadım. O ikisi hep orada takılıyor. <clears throat> Bu evinizde ne gündü be. Ne günlerdi şeyde yaşadığımız günler. <laughs> Şimdi arkadaşlar birkaç tane çocuğumuzu artık buraya geçirmeye başladım. Bizim oğlanlar nerede bakayım? Büyümüş olan. Bakayım. Oo Rıfkı. Bak bak bak. Büyümüşsün sen Rıfkı, artık sen de oraya geçeceksin. Yan apartmana geçeceksiniz. Şimdi başka kim var? Rıfkı'yı aldık. Diğer bizim olan nerede? Kamil müydü? Nerede? Abi çok karışık. Şuraya bak. Burası çok acayip karışık. Neyse Rıfkı'yı alayım şimdilik. Rıfkı'yı ben bir yerleştireyim. Rıfkı gel oğlum. Sana da şu katı veriyorum. Hadi oğlum gel bakayım. Artık sen de buradasın. Tamam mı? Takip etme artık. Artık bunları da evlendirsem mi ya çocuklarımı da? Yavaştan evlendireyim.
Başka nerede kim var? Nerede kim var? Nerede kim var? Ha, şu benim teyzem mi? Değil. Dur bakayım. Rıfkı'nın şu çocuğun, bizim çocuk orada geziyor. Tamam gezsin, ondan bir şey olmaz. Başka kim var? Bizim köpeklere bak. <laughs> Köpeğe bak. Abi köpekle bu şey aynı da. Aha. Takip et karıcığım. Sana bir çocuk daha yapacağız. Gel bakayım. Ya sen nereye geliyorsun? Heh, gel karıcığım gel. Mavi gözlü karım benim. Gel kapıyı kapatalım şöyle. Aa, şu böcek girdi yine. Heh, gel bakayım karıcığım. Bebek ya hop bidi hop bidi hop bidi hop bidi hop bidi hop bidi bebek. Erkek oldu bu sefer, erkek. Ne yapsam ne yapsam. Bunun adını da Enes yapayım arkadaşlar. Bir tane arkadaşım vardı benim adım yap diye <laughs> dediydi. Yapayım bari, Enes yapayım. Tamam. Enes'imize de olsun bakalım efendim. Onu da şu yatağı da ona vereceğiz. Şuradaki yataklardan birini. Tamam. Takip etmeyebilirsin artık karıcığım benim. Canım karıcığım. Bu arada bu yatağı da pembe yaptım. Bakalım. Şimdi evlilik yüzükleri varken bir tane oğlumuzu evlendirelim ya. Büyüyor. Abi şundaki surata bak, tam piç suratı var ya. Seni akrabam yapacağım oğlum. Seni erkek kardeşim yapsam mı? Ne yapsam? Yeğen değil, amca değil. Seni kuzenim yaptım hadi. Şimdi evet, kız kıza konuşun bak. Kız kıza konuşursun bir şey deme. Şimdi o Rıfkı, beğendin mi ablayı? Ama sen daha küçüksün. Biraz daha büyüseydi evlendirecektim onu. Bizim diğer oğlan nerede? Onu aha. Bu Ziya. Ziya büyümüş mü? Ziya yetişkin olmuş mu acaba? Yok, daha yetişkin olmuş. Şunlar çünkü o zaman envanterine bakamıyorduk yetişkin olunca herhalde. <clears throat> Yo, etkileşime tıklayınca oyuna gelmiyor. Yetişkin olunca oyun olmuyordu arkadaşlar. Onu hatırladım. Şimdi bakalım başka bizim çocuklar nerede çocuklar? Çocuklarımız nerede? O kadar kalabalık ki şurası. Bir de hepsine hediye mevcut yazıyor. Beni daraltıyor. Ben onların bir bölüm bütün hepsinin hediyelerini almam lazım. Çünkü o hediye mevcut yazıları beni acayip daraltıyor yani. Ha, şu kızımızı da evlendirsek mi artık ya? Ama kızları evlendirmek biraz daha geç olur. Aa, telefon kapı çaldı arkadaşlar. Ben hemen geliyorum efendim. Kapı çaldı. Geleceğim. Geldim efendim, hemen kapıya baktım. Geldim. Kusura bakmayın efendim. Şimdi çocuklarımızı bir ziyarete bir daha edelim ya. <laughs> Tamam. <laughs> Şimdi efendim. Bizim diğer oğlanı bulamadım ben ya. Nerede o? Faruk nerede? Faruk'u evlendirmiştik herhalde. Kamil nerede Kamil? Şurada yaşayan Kamil. Onu evlendireceğim. <clears throat> Bir akşam olsa işte. Islık çalmak istemiyorum şimdi. Hop. Şöyle yapalım. Şuradan doğru bakayım. Şu an göremedim. Burada. Zaten orada bir şey görmek imkansız zaten. Herkes birbirinin üstünde çiğniyorlar birbirlerini yani. Anlamadım orayı. Niye öyle orası?
İyi, bu benim akrabam da herhalde, bir şey olmaz. Yeğenimmiş, tam bir şey olmaz. Tamam. Bir an sinirlendim ya. Aha aha aha. Lan bu Ziya ya. Ziya kardeş nerede Ziya? Ana burada Faruk var. Faruk! Yavrum! Faruk'um konuşayım bakayım seninle. Şimdi sana bir iş versem mi? Sana balıkçılık veriyorum, hadi başlatsın. Envanterinde balık şey var mıydı senin? Yok ki senin oltan. Neyse, bunlar niye buraya giriyor ya? Girmeyin oğlum böyle yerlere, ayıp, günah. Şimdi abi şu evlendireceğim de onu bulamadım ya bizim oğlanı. Bir ıslık çalayım bari. Yoksa öldü falan mı diyeceğim, korktum. Ay lan ne kadar acıkmışız. Şuna baksana. Islığımızı çalalım hemen, hop. O 1000 tane çocuğumuz oğlumuz. Gel oğlum Kamil. Gördünüz mü, bunda oyna yok. O yüzden bir yetişkin olmuş, onu anlayabiliyoruz. Takip et diyoruz. Tamam, diğerleri gidebilir. Şimdi Kamil, sana bir tane kız bulacağız oğlum. Sana bir tane kız bulacağız. Şu bizim şey, bizim kişinin aynısı. Karımın aynısı. Hop şöyle bakıyorum sana. Güzel bir eş arıyorum. Kamil oğlum benim. Sana layık bir kız arıyorum Kamil'im. Neredesin Kamil? Geliyor mu? Geliyor musun? Tamam. Sakın. Bizim karımız burada. Şunu evlendirsem mi ki? Bakayım. Onunla evlendireceğim. Sen de gel takip. Aa. Rahip James ile evli. Amca Brian alıyor ya. Ben diyorum nasıl evli ya? Amca bir dur la, bir dur. Şu kızı alacağım la, bir dur la. Heh. Kütüphaneci Eddie gel bakayım. Seni oğlumla evlendireceğim artık Eddie. Gel bakayım. Oğlum. Hediye. Aha evlendi. Oğlumuz evlendi. Oo, 2 tane altın verdi. Bakayım sana. Oğlum insan bir babası teşekkür eder. Babası sağ ol evlendirdim bizler ya. Direkt hemen arkadaşlar ona evine bir game mode'dan hemen şey alalım. Çünkü normalde evleri hani game mode'dan yapıyoruz ya. Hemen şu game mode'dan bir tane yatak alayım şuraya. <clears throat> İnşallah uyumada sıkıntı olmaz. Bazen uyuyamıyorlar, sinir oluyorum ya. Sana da bir mor yatak alayım değil mi? Ne yatsam ne yatsam burada atacak çöp gibi bir şey yok ki. Şunu şuraya. Şu aynayı bir kırayım ya. Abi tam ortalayamıyoruz ama çok kötü olmuş ötü. Eğdi gel bakayım. Ev belirledim seni. Gel bakayım. Ev belirle. Lan niye ev noktası geçersiz? Heh. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Takip etmeyi kapatacağım bir. Game 0 alayım bir. Şimdi takip etmeyi kapat diyeceğim. Kapatacağım. Bir time set night, time set day yapacağım bir kere. Gel oğlum sen de. Tamam. Şimdi time set day bir yatıyorlar mı ona merak ettim. Time set day, time set night. Oğlan yatıyor. Anthony duruyor. Peter duruyor. Bizim oğlan nerede?
Bizim oğlan nereye gitti? Allah Allah. Bu burada. Diğeri burada. Ziya nerede? Ziya burada. Rıfkı yok, bu Rıfkı'ydı. Benim oğlanları ben bir daha bir çağırayım efendim. Yoksa bu iş böyle olmayacak. Neredeler acaba ya? Bir tane ciddiye çekeceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bunlar ayarlaması biraz sıkıntı işte böyle ya. O üst kata gitmiş ha. Kamil oğlum gel. Kamil. Gel bakayım. Sen burada uyuyacaksın. Tamam mı? Şimdi time set night diyeyim. Aa, sen takip ettiğin için tabii uyuyamayacaksın şimdi. Bir dakika. Time set day. Time set night. Bakayım. Üst kata niye gidiyorsun ya? Ben bunu nasıl ayarlayacağım acaba? Salak gidiyor, üst kata gidiyor ya. Dur üst kattaki şey kırayım bir. Heh. Takip et oğlum. Gidiyor üst katta uyuyor. Şunun yanında uyuyacaksın işte. Bu yatak geçersiz mi oluyor acaba? Ev belirle. Bakayım. Hı. Şimdi time set day, time set night. Allah belanı vermesin seni. Takip etme dur. Çok daraldım şu an. Heh, uyudular tamam. Tamamdır efendim tamam. Bunlar uyudu. Şimdi benim şey nerede? Sarı, yeşil, sarı saçlı oğlum nerede benim? Rıfkım nerede? Rıfkı mıydı Ziya mıydı? Hep isimlerini karıştırıyorum bunların ya. <laughs> İnsan oğlunun ismini bilmez mi değil mi? Şöyle durayım bakayım. O da yoksa evde mi uyuyordu? Aa, o da burada uyuyor. Neyse uyusun. Benim için sorun yok. Ben burada uyudu demiştim ya ona. O gitti burada uyudu. Herhalde. Neyse. Önemli değil o benim için. Tamam artık şu yatağı da kaldırabiliriz. Atabiliriz. Şunu şöyle bir şöyle sallayayım şuraya bir. Hop. <laughs> Güzel oldu. Tam da oraya oturdu oraya. Neyse efendim çocuğumuzu da evlendirdik. Bir tane daha çocuğumuzu evlendirdik. Diğer çocuklarımız yetişkin olsun. Onları da evlendireceğim. Artık bir tane yatağımız boşaldı. Yani oraya şimdi yeni doğan oğlumuz Enes yerleşecek. Şimdi biz de uyuyalım efendim. Oğlumuz bir büyüsün de. Oğlumuz geldim bakayım. Bebek kız evlat. Oğlumuz henüz herhalde yetişkin olmaya hazır değil. Doğmaya hazır değil herhalde. Şu anda bir şey görmedim. Neyse hadi gel. İkiniz aynı anda nasıl sıkıştınız buraya ya? İnsanı sinir ediyorlar. Şimdi aslında şuraya bir tane kütüphane falan yapmam lazım ama. Dur bakayım dur. Şunları bir koyayım. Şunları aslında buraya koymamam lazım ya. Dur bakayım. Sen de gel. Şimdilik sizi şöyle bir satacağım aşağıda.
Aa, satıldı bak. Geçen attım, burası satılmıyordu, hatırlıyorsunuz değil mi? Kaptan Marvel. Onu da sat ya. O bende yok zaten. Tamam efendim, şu kovayı aslında şuraya bir yere salla şimdilik. Uğraşmaya gerek yok. Şimdi efendim sen de ben bir şey mi yapacağım? Gel oğlum. Sen de ben kuzenim yaptım. Bir tane erkek kardeş yapmak istiyorum ama. Kim yapsam şu... Lan sen çok cix bir adama benziyorsun. Senin erkek kardeşim yapacağım. Nasılsın daha o? Aa, şey verdi. Şimdi etkileşime geleyim, konuşayım bakalım. Beşlik çak. Şaka yaptım. Hikaye anlattım. Konuştum. Bir tek konuşunca yükseliyor. Neyse, bu neymiş? Bir tane kız kardeş yapalım efendim. Kız kardeş olarak kim yapabiliriz? Şöyle bir etrafımıza bakalım. Hım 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 da hım hım yer. Şu bizim karının aynısı. Kız kardeş yapalım bir de. Gel sen de kız kardeşim yapacağım. Fırıncı Amelia. Amelia. Gel sen de kız kardeşim yapacağım. Dur bakayım orada. Sana da artık kız kardeşim sen artık. Hadi bakayım. Artık hareket edebilirsin. Sana bir konuşayım bakayım. Aa düştü. Beşik çaktım. Yine düştü. Şaka yaptım. İyice düştü. Neyse bırak. İyice düşmesin. Şunları alıp benim diğer evin önüne koyacağım. Bunları artık asıl evimize koyalım. Şöyle. Aslında apartmanın girişine mi koysam şöyle? Şunun orası çok dolu. Apartmana koyayım bari şöyle. Heh. Kaç tanelik? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hop şurası. Evet efendim. Abi çok güzel ya şu apartmanın şu dışarıdan doğru köyümüze bakınca baksana çok güzel duruyor. Şöyle gezelim efendim. Böyle de bir köyümüz var şimdilik. Daha gelişecek köyümüz ya. Şöyle mezarlığımızda zaten 3 kişi var. Yakında herhalde bir 50. bölüm falan geldiğimiz artık düşünsene 50. bölüm falan gelirsek inşallah Allah izin verirse. Böyle şişer burası böyle. <laughs> Bu mezarlık yetmez sanırım. Ah bacağım uçmuş ya. Şimdi bir dakika yaklaşık ben video kaç dakika olmuş ona bakayım efendim. Ondan sonra geliyorum. Tam 20 dakika falan olmuş arkadaşlar. O yüzden hemen şimdi birazdan videoyu bitireceğim. <clears throat> Son bir kez daha şuraya bakayım. Son bir kez daha hatırlatayım. Mod paketini bu bölümde veriyorum arkadaşlar. <clears throat> Birazdan şu an yana çıkmış abone ol butonuna tıklarsanız ikinci kanalıma gidebilirsiniz. İkinci kanalımın ilk videosunun açıklama kısmında da mod paketini vermiş olacağım efendim. Onu da söyleyeyim tekrardan. Başka da bir şey diyecek miyim? İkinci kanalımda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten kaliteli bir kanal olacak. O da bunun gibi. Şimdilik başka bir şey yapsam mı diye düşünüyorum da. Şunlar hasatlarını bir gütsem mi acaba? Hasat yap. Hata. <laughs> Şunu aslında bir de boş ver ya. Onlar gerek yok şimdi. Şöyle bir puan kasmaya hemen bir gidelim. Hadi bakayım. Hemen gidelim bir az bir şey puan kasalım. Sonra orada videoyu bitireceğim. Hop. Geldim mi? Dondu oyun. Ama geldim. Neredeydi bunun girişi? Yani şuradaydı. Görüyor musunuz bak böcek seslerini falan. Sen kapan bakayım.
Şimdi dur. Şöyle yukarı çıkayım da bir. Oy, pıtır pıtır düşüyorlar şimdi. Ben şunu niye kırmamışım acaba? Dur şunu da kırayım. Allah! Allah! Lan ne vuruyor bana öyle? Baksana nasıl düşüyor pıtır pıtır. Şunları bir kırılsın bakayım. Abi balta da olmayınca nasıl da zor, zor kırılıyor görüyor musunuz mu? Kırılsana lan. Lan bırak ya, kırılmadı. Şunu toplayalım biraz. Uy, pıtır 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 pıtır. Lan kör ettiler beni. <laughs> Çok eğlenceli. La pıtır pıtır öldürüyoruz ya. Her vurdum ölüyor. Böyle basit basit ölüyorlar. Buradan da bayağı şey toplayabiliyoruz. Neyse şunları az bir şey daha öldüreyim. İşte bir de falan kaldı mı? Oo. Ölün bakayım, ölün bakayım. Başka var mı tepede falan? Şurada var bir tane. Dur onu şöyle yapacağım bak. Lan dur, oha kaç tane birden düştü. Hop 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 hop. Başka da var mı efendim? Şu an başka gördüğüm yok. Bir şey bana vuruyor. Yok, vurmuyormuş. Neyse videoyu da bitirelim şurada hemen. Çıkalım şuraya hop. Şöyle. Hoppa hoppa tamam. Neyse efendim, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın. Bay bay.